Beynin görkemli sarayının hemen altında, omuriliğin başladığı o stratejik geçitte yer alır omurilik soğanı. O, ne tam olarak beyin ne de tam olarak omuriliktir. İkisi arasındaki hayati köprü, imparatorluğun en kritik kavşağıdır. Bilinçli düşüncenin bittiği, hayatın en temel emirlerinin başladığı yerdir. Onun en kutsal görevi, yaşamın ilk ve son nefesini yönetmektir. İçindeki özel nöron grupları bir metronom gibi her birkaç saniyede bir diyaframa ve göğüs kaslarına "kasıl" emrini gönderir. O, biz uyurken bile durmayan, nefes alıp vermemizi sağlayan o sessiz ve otomatik ritmin bestecisidir. Kalbin kendi ritmi olsa da hızını ve gücünü ayarlayan kumandan odur. Tehlike anında kalbi hızlandıran, dinlenme anında yavaşlatan sinyalleri o gönderir. Vücudun anlık ihtiyaçlarına göre kanın ne kadar hızlı pompalanacağını belirleyen odur. İmparatorluğun tüm yolları olan kan damarlarının genişliğini veya darlığını da o kontrol eder. Kan basıncını anbean takip eder ve damarları daraltıp genişleterek bu basıncı hayati sınırlar içinde tutar. O, kan nehrinin akışını düzenleyen görünmez bir efendidir. Yutkunma, öksürme, hapşırma, kusma. Bunlar basit eylemler değil, İmparatorluğu boğulmaktan, zehirlenmekten veya istiladan koruyan anlık ve otomatik savunma refleksleridir. Bu hayati kalkanları anında devreye sokan acil durum merkezidir omurilik soğanı. Beynin motor korteksinden gelen ve kaslara hareket emri veren tüm sinir yolları buradan geçmek zorundadır. O, düşüncenin eyleme dönüşmesi için emirlerin vücuda dağıtıldığı ana geçiş kapısıdır. Bu geçiş sırasında ilginç bir olay yaşanır. Beyinden gelen motor sinir liflerinin büyük çoğunluğu, %90'ı, burada taraf değiştirir. Beynin sol yarım küresinden gelen emirler vücudun sağ tarafına, sağdan gelenler ise sola yönlendirilir. O, imparatorluğun kontrol haritasının çaprazlandığı gizemli bir kavşaktır. Vücuttan gelen dokunma, ağrı, sıcaklık gibi duyusal bilgileri taşıyan sinir yolları da beyne ulaşmadan önce buradan geçer. O, dış dünyadan gelen mesajların beyin sarayına sunulmadan önce geçtiği ilk kontrol noktasıdır. Belki de en şaşırtıcısı, tüm bu hayati görevlerin tamamen bilinçsizce ve durmaksızın yapılmasıdır. Omurilik soğanı biz uyurken, rüya görürken, hatta komadayken bile yaşamın temel fonksiyonlarını sürdüren, asla uyumayan, sessiz ve vazgeçilmez nöbetçidir. O olmadan hayat bir an bile devam edemez.